Çocuk aldırma pahalı. Ben onun yerine demir burunlu Harley bot aldım. Evet. Anladım. Evet, ben de bunu okumuş oldum ben de bunu. Arkadaş şey yaptı yani, kadının karnına tekme atarım, rahmini şey yaparım, çocuğu da o şekilde şey yaparım tarzı bir mizah yapmaya çalıştı. Ben de anlamadığım için okudum bunu. Anlıyorum bu arkadaşı. Bu artık neyin mizahıdır, çünkü anasının amıdır bu yani. Siktir git başka bir chatte yaz bunu. Amına kodumun çocuğu. Amcık seni. Ben farkında olmadan okudum. Espri falan bir şey gelecek diye sandım. Sonra bende düştü. Komikti bence. E belki sen de siktirip gidebilirsin o zaman. Git buna şeyde gül. Başka başka bir chatte gül git buna. Bu kadar insanın olduğu yayında, bu kadar public ortamda şey yapılacak, denecek şey var, denmeyecek şey var. Çok yakın arkadaşlarını belki böyle çok dark mizahlar yapıp gülüyorsunuzdur. Burada olmaz. Şaka komik değil ama senin Fatih Portakal reaksiyonu. Evet ya. Ben anlamadım çünkü. Ama çok çok şey, çok acımasız bir şaka gibi de değil zaten böyle yani şey. Abi işte kadın sana vermiyor mu, o zaman tecavüz et <laughs> falan gibi bir şey yani. Hani. E siktirin gidin oğlum, bunda şakası artık yani ne? Yapılamıyor da zaten yani. Evet evet, chat inanılmaz Uruk-hai döndü gerçekten. Çok fena yani. Çok fena. İşte kondomun önemi arkadaşlar. Aynen öyle. Kondomun önemi işte, bakın kullanmazsanız böyle tipler, zigotlar büyüyorlar. Fetüs evresinden maymun evresine geçiyorlar. İnternet kullanmaya başlıyorlar. Chat'e yazıyorlar sonra. Korunun. Sizin çocuğunuz da bunlardan birisi olabilir belki gelecekte. Beni de banlayabilir misiniz? Şakaya tepki gelince bir tetiklendim ben. Ne mana? Ne anlamda? Hani ben bu şakaya güldüm, beni de banlayın. Bu chatte bulunmak istemiyorum tarzı bir şey mi? Banlayayım mı? Abi tekme muhabbeti şaka olmayabilir bu arada. Ben gerçek hayatta harbi harbi duydum. Evet, yapılıyor bu zaten arkadaşlar. Hamile kalan sevgilisini, hamile kalan karısını dövüp de çocuğunu düşüren insanlar var. Yani gerçekten var. Türkiye'de yaşıyoruz. Bu muhabbet tabii ki. Bu olmuş bir şey ki zaten bu sürekli olarak örnek olarak verilir yani. Aa bak bir tane daha geldi. Merdiven dururken diye. Allah Allah. Ya tabii bu şey muhabbeti ne derler? Edgy mizah muhabbeti. İşte galiba evet bu şey gibi oluyor. <laughs> Ne kadar komik ya. En, en, eh falan gibi yaratığa dönüşüyor insanlar herhalde böyle şeyler söz konusu o zaman ama yani. Kendi bebeğini düşürmek için karnına çekişle bile var. Çeşitli zehirler kullananlar da var. Var yani. Kasıtlı yapıyorlar tabii canım işte ama hani şey anlamında ne derler? Kendini de tutmak tutarsın yani hani, anladın mı? Hani böyle konular olduğu zaman falan "Ya hayvanlık etmeyeyim, ne gerek var" falan dersin yani.
Konuyu kapatalım, iyice kötü bir. Yo, bir şey yok yani. Yazan çocuk şey diye, bunları yazan, buna şey yapan çocuklar edgy olduğunu düşündükleri için. Çünkü bu tarz şeylerin sadece zeki insanların çok karanlık şeylere güldüğünü varsaydıkları için bunları chat'e yazıyorlar. Yazsınlar, ben de şey yapayım. Banlayayım yani. Bak bir tane de katıldan bir adam banladık mesela. İyi oldu. Ters günde bundan çok daha sert sakılı senin yapmışlığın da var bence abi, bilemedim. Ben hiç böyle bir şaka yapmıyorum. Ben ters gününde ben yani edgy for the sake of being edgy gibi bir kafam yok benim yani. Ha, bir şey komikse ben onu söylerim. Ama yani komikleştirebiliyorsan söyleyebilirsin yani. Ben bu tarz chat'i aşırı derecede tetikleyecek, rahatsız edecek, ölümle alakalı salak salak şakalar yapmıyorum. İnsanların çektiği acılarla ilgili falan. Yahudiler hariç. Evet evet. Cinsellik söz konusu olduğu zaman direkt geliyorlar birdenbire. Gosh, gosh, I have a joke, guys. What about we kill all the women? Gosh, Goofy, gosh, gosh. Falan gibi. Bu yaptığı şaka yakınların yaşadığını görmüş olarak aşırı tetiklendim. Ya boş ver. Asıl önemli olan sonuç değil mi? Bunlar komik de değil. Mal mal şeyler. Tabii. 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 Konu değiştirelim. Rishi Sunak hakkında ne düşünüyorsun? Ne oldu bilmiyorum. Konu değiştirmek gerek yok arkadaşlar. Yani böyle bir konuyu konuşamıyoruz diye konuşabilene kadar konuşacağız bir konuyu yani hani. Hemen böyle şey gibi olmayın siz de. Konu değiştirelim abi, tamam. Hayır, konuşanı bilene kadar konuşacağız. Konuşabiliriz yani. Hayvanları banlarız. Canımızı sıkmaz onlar. Sıkıntı yok, gerilmeyin. Ben gerekeni derim yani onlara. Onların cevabını ben veririm. Yahudi şakasıyla çocuğun yaptığı şaka farklı değil. Bence ikisi de komik. İkisi de birilerini aşırı tetikliyor. Ciddi misin? Neyse. Hadi. Yahudi şakası çok daha ağır. Aa, öyle mi yarram? Tetiklendiniz mi? Yahudi şakasından mı tetiklendiniz? Gerçekten mi? Gerçekten Yahudi şakasından mı tetiklendiniz? Vay vay vay, bak bak bak. Hamile kadın hamile kadın tekmelemekle ilgili şakadan daha tetikleyici demin yaptığım Yahudi şakası, öyle mi? Wow, Shabbat shalom motherfuckers. Vay amına koyayım ha. Ne oldu, siz Şabat'ta şey de yapıyorsunuzdur. Topaç da döndürüyorsunuzdur orospu çocukları. Amcaya bak seni. Bu daha şeymiş. Bak şimdi küfür etmeyeyim etmeyeyim diyorum, ettiriyorsunuz beni. Am müteahhitleri. E Auschwitz'te hamile kadın gazlamadılar mı? Ya Furkan, geri zekalı mısınız oğlum gerçekten siz? Aptal mısınız siz oğlum? Harbiden bak, açtırma kutuyu, söyletme kötüyü yani. Bu tam şey yani, ne derler? Bu kafayı ben biliyorum yani. Twitter'da işte tam böyle liberal, muhafazakar gerizekalılar var ya böyle. E bir dakika. Bunlar da böyle şey yapmamış mıydı ama siz böyle diyorsunuz da bunlar da böyle olmuştur. Yani o zaman bunlar da böyle olmasaydı falan gibi. Salak bir şey böyle.
Aynen abi. Şey yaptın. Ne derler? Auschwitz'te hamile kadınlar gazlandı ve sen tetiklendin gerçekten, değil mi? Deva Partililer, aynen aynen. Kras humor diye bir şey var. Kras humor diye bir şey var. Bu tarz aşırı derecede tatsız konuların şakaları ama kras humor da yine böyle belirli bir estetik doğrultusunda yapıldığı zaman enteresan olabiliyor. Mesela Monty Python'ın kusma skeci kras humor mesela yani. Hani böyle bir şey var, yok değil ama yani. Şey noktası artık sadece böyle ne derler? <laughs> Şey yapıyorlar ya böyle. Twitter'a giriyorsun işte, bir tane atıyorum birisi böyle bir şey atmış, birisi onun kaynağını soruyor. Oraya böyle ceset atmışlar. Tıklıyorsun böyle, bak kaynağı burada diye tıklıyorsun, ceset çıkıyor karşına birdenbire böyle hani. Bu çok yani. Çok benzer bir muhabbet. Yahudi şakanı gülüyorum burada ama daha ağır bence abi. Evet Furkan. Diğer ağır olan şey de yarram. Gönlünce alabilirsin ağzına. Yarrağımı. Ağırdır. Ağır şeyleri seviyorsun belli ki. Hayır, gülmediklerine eminim, böyle düşünüyorlar cidden. Ya yok be. Bun, bu- bunlar var ya. Bu tipler, ben size söyleyeyim yani, bu tipler hayvan leşi görseler böyle şey falan yaparlar. Falan yaparlar yani. Ne şey gore resimleri atarlar. Böyle gerçekten böyle kanman birisi yaralı falan görseler, organ morgan görseler şey olurlar böyle yani. Falan olurlar. Boş versenize. Bunlar anca işte internette bu şekilde yani. Ölsen gelip şey yapamazlar. Yarana işemezler yani. Ama nasıl yapacağım? Nereye yapacağım? E, ne, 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 e, doğru mu yapıyorum? Falan olurlar yani. Ben de buna ayar oluyorum ha. Abi, bu şaka bence şöyleydi. Ama senin yaptığın Nazi şakası daha fenaydı. Benim babam Auschwitz kamplarında neler neler yaşadı. İnanılmaz şeyler oldu. Şöyle oldu, böyle oldu. Yaptığın şakadan alındım. Gerçek hayatta insanlar ile konuşmak. Tabii canım. Bende de tam tersi. Şu an acilde çalışıyorum. Bir sürü kırık çıkık yere fotoğrafı görünce değişik oluyorum. Ama sen zaten acilde çalışıyormuşsun abi. Tabii. Ne yok, sigaradan değil ya, başka bir şey yapıyorum şu anda. Donumu şey yapıyorum. Donum götümün arasına kaçtı da onu yapıyorum arkadaşlar. Onu düzelttim.